Arkadaşlar bağ buduyor bugün. Bir sene önceki bıraktığımız puttan, gerideki puttan kara kolu, yani şu kolu uzatmamak için bir sene önce bıraktığımız putu buradan çıkarıyor abi. Bu buradan çıkardık. Üç göz bırakıp yeni senede bu buradan kesilip bununla devam edecek. Onun için işçilik de rahat oluyor. Zaten bakarsanız tiyen durumuna biz buna 6. ayda yaz budaması yapıyoruz. 6. ayda yaz budaması yaptığımız için işçilikler gayet rahat oluyor. Yani budama işleri gayet rahat oluyor. Özellikle bu serpene sarılan tiyekler için geçerli. Her ağacın kendine göre bir budama şekli, yani budama şeyi vardır. İlla ki bu ağaç böyle budanıyor diye diğer ağaç da böyle budanacak değil. Bunda mesela bir put, bir çubuk bırakıyor. Da diğer ağaçlarda, daha kuvvetli olan ağaçlarda daha fazla put bırakabiliriz. Ya daha fazla kol bırakabiliriz. Ağacın durumuna, konumuna göre. Mesela şu ağaca bir put, bir put, put dediğimiz şu üç göz, çubuk da bu. Bunu bıraktıktan sonra alttaki geçen yıl bizim aldığımız kolu buradan çıkarıyor. Böylece bu tiyek budanmıştır. Özellikle bu gerideki gözlere dikkat ediyor. İkinci bir tiyemiz de bu diye. Aynen deminkinde söylediğimiz gibi arkadaşlar. Bak bunda da geçen yıl iki tane put bırakmıştık. Tiyek biraz güçlüymüş. Bunu ne yapacak? Bu sene şeyini çıkaracak. Bu karakolları çıkaracak. Kütük ne kadar kütüğe yakın bırakırsak tiyemizi, bu acı çubukla yetiştiği için ağacın ömrü de verimi de daha güzel olsun deyin. Evet, bunu da budamaya başlayak. Bunda da iki çubuk bir put bırakacak arkadaşlar. Kalın kolları çıkaracak. Elimizden geldiği kadar düzgün. Yani bu şunu biz biraz daha yukarıdan keseydik daha çabuk keserdik de yalnız bunu ne kadar düz kesersek bunun ağacın buradan kestiğimiz kuru daha aşağı gitmez. Burada kalır. Aynen bunda da iki çubuk bir put bırakacağız. Diğer setemizi de alıyor.
Yalnız her ağaçta iki çubuk bir sete bir put bırakacaksın diye bir kaide yok. Gel sene geldiği zaman bunu buradan alacağız. Allah nasip ederse bu buradan çıkacak. Bu iptal olacak. Burada bununla devam edecek. Tiyemizin varlığını. 20 senelik bir bak. Hatta 20 senede geçti. 94. 26 sene mi olmuş? 26 senelik bir bağ. 26 senelik bağ olmasına rağmen buyurun setesine bakın. Adamın 3 senelik bağı var. Mal coşmuş gitmiş. Uzun kol olduğu zaman üzümün kalibresi de düşer. Ama bunun kalibresi de şey de çok güzel oluyor. Heh, bunu da bu diye arkadaşlar. Bu da işimizi tamamlayak. Ben devam edeceğim. Daha fazla çubuğa gitmeye gerek yoktu. Yeter zaten. 10 ile 15 göz arasında da biz burada ta 20 göz falan bırakıyoruz. Serpeneye sarıldığı için kırılıyor, bilmem ne oluyor. Böylece yeter bunlar buna. Diğer serpenlerimizi de alıyor. Bir yıl önce taktığımız serpenleri de. Yaz budaması yapıldığı için bağda o kadar orduk, yani çördük de yok. Çördük çalısı, bağın çalısında görüyorsunuz. Mesela çubuklarını görüyorsunuz. He. Böylece hayırlı uğurlu olsun. Bağ tiyamızda budamış olduk. Zaten bağ budamanın da tam mevsimidir.